Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, 1 kilo ıspanak almıştım. Yarısını böyle yumurtalı, yarısını lor peynirli olarak içlerimizi hazırladık. El açması börek yapacağız bu videomuzda. Annem kolları sıvadı. 8 ölçü koydu o elindeki ölçüyle. Evet, elindeki ölçüyle 8 ölçü un kullandı. Şimdi bir çay bardağı kadar sıvı yağ, birazcık tuz, 2 tane yumurta ve ılık su. Sıcak değil, ılık. Evet, şimdi onu güzel yoğuruyor. Yumuşak bir hamur, çok katı değil. Video içerisinde yakından da göstereceğim hamuru. Yumuşak bir hamur elde edene kadar güzelce yoğurdu. Bayağı bir yoğurdu, öyle az falan değil. Evet, hala yoğuruyor bakın. Anne, sen şimdi bu hamura neler kattın?
Zeytinyağı, 2 yumurta, tuz, ılık su. Başka bir şey katmadım.
Katı mı olacak hamur?
Ha, normal işte. Öyle yumuruyor. Öyle bunu bilirim ben. Sen olsan bilemezsin.
E sen el ayarı, göz ayarı.
Ha.
Bir çay bardağı var mıydı ya kattın ya?
Bir çay bardağı. Yağ katmayınca olmaz. Börek.
Evet, hala yoğuruyor. Güzelce yoğurdu. Hamuru da görüyorsunuz. Yumuşak bir hamur. Şimdi hemen içlerin hazırlanmasına geçelim. Tavaya şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ aldım. Biraz ısındıktan sonra çok aşırı kızmadan 2 tane yumurtayı yağla buluşturuyoruz. Birazcık tuz. Bu arada ıspanağa da istediğiniz baharatları ne seviyorsanız katabilirsiniz. Pul biber, toz biber, karabiber, kimyon, artık ne seviyorsanız katın. Yumurtayı da bu şekil pişirip güzel karıştırdık. Yarım kilo ıspanak var burada. Şimdi annem bezelerini almaya başladı.
Mandalina büyüklüğünde aldı bezelerini. Dolama börek yapacak. Tepsiyi yağlıyor. Fırça vereyim dedim. Yok dedi. İstemem, hamurla. Evet, hamuru aldı. Bir parça hamurla tepsiyi de yağladı. Şimdi açmaya başladı. Tabii evde, kendi evinde, kendi malzemeleriyle alışkın. Bizim evde biraz zorlanıyor. Oklavayı küçük diye beğenmiyor. Büyük oklavayla alışkın. Masayı beğendi, açması güzel diyor. Onun böyle küçük örtüleri varmış. Örtüyle sarıyorum diyor. Ispanağı koyduktan sonra birkaç tane böyle sardı. Zorlanınca sonra değiştirdik bakın. Birazdan onu da göstereceğiz. Evet, ıspanağını koymaya başladı. Evet, böyle doluyor, doluyor, doluyor. Uzun şerit halinde. Şöyle tepsi de hazır, hemen orada koydu tepsiye. Evet, şimdi yağlı kağıtla deniyor bakalım. Hamur yumuşak olduğu için açtığı hamur da yumuşak. Ne kadar un koyup da açsa elde zorlanıyordu. Şimdi daha kolay olacak onun için. Evet, şöyle hemen kağıtla bakın daha kolay oldu. Şimdi normalde büyük yufka açmaya alışkın, böyle küçük küçük açmaz annem. Şimdi burada bizim tepsilerimiz de küçük. Fırınımızda annemin kendi fırını davul fırın, büyük büyük. Tepsileri de büyük. O yüzden böyle kağıtla yuvarlıyor.
Daha kolay oldu böylesi. Evet, böyle böyle iki tepsi yapmış olduk biz. Bir tepsisini hemen şöyle tepsimiz doldu. Üstüne hazırlıyoruz. Bir kaşık yoğurt. Hemen bir tane de yumurta. Yumuşak olsun diye annem bir kaşık yoğurt koydurtturdu. Şöyle ikisini güzel çırpıyoruz. Yoğurtla yumurtayı çırptıktan sonra 2 kaşık yağ ekliyoruz. Ama güzel yoğurtla yumurtayı şöyle homojen haline getirelim. Evet, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ. Bu da üstünün sosu. Yağı da koyduktan sonra güzel çırpıyoruz ve böreğimizi güzel sürelim. Oradan sesleniyor annem bir de sosunu bol sür diye. Gördü az sürer gibi geldi ama ben bir kat bir gidip sonra ikinci katını bol bol sürdüm. Kenarlarına özellikle kuru kuru olmasın, bol bol süreyim dedim şu kenarlarını. Evet, tepsimiz hazır. Fırına yollayabiliriz. Şimdi geçelim biz diğerinin içine. Annem bezeleri alırken ben de diğer içi hazırladım. Burada da yarım kilo ıspanak var. Birazcık lor peyniri, tuz, baharat hepsini karıştırdım. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ. Çok yağlı yapmadık. Güzel karıştırdıktan sonra içimiz hazır. Evet, şimdi geçebiliriz. Aynı hamur, aynı katlama şekli. O yüzden videoyu uzatmamak adına ikinci tepsiyi çok göstermedim. Aynı katlama, yağlı kağıtla yuvarlayıverdi. Şöyle hem hamur sıkışmadı hem de böyle oldu. Uzun laminesine koydu sonra. Onu da göstereyim. Uzun uzun dizdi. Enine koymuştu. Sonra boyuna çevirdi onu.
Bir de konuşuverseydi ama işte konuşmadı. Neyse, şöyle böreğimiz pişti. Bunu çok kızartmadık. Böyle kırmızı olunca kapattık. Biraz yumuşak olsun dedi annem. Şöyle hemen göstereyim. Çok da güzel oldu, kabardı da. Bu da diğer tepsimiz hala pişiyor. Ve pişti bakın. Bunu biraz fazla kızarttım. Teşekkürler izlediğiniz için. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere.